Bay Troll Bey, e, sayın
Bak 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 bak.
Merhaba.
Sayın Bay Troll, kapıyı açar mısınız efendim?
Kes.
<laughs> Belki
Sayın Bay
Burak.
Türkiye'de çaldığınız paralarla.
<laughs>
Burak drift'i kes.
Bu ne yapıyor oğlum?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok manyak, fantastik, epic bir videoyla karşınızdayız. Bugün yanımda Bay Troll'le Burak var.
Arkadaşlar bu arada bu videonun bir şifresi var. Beyinsiz baby yazarsanız.
Like atmayanları yemeğe geliyorum arkadaşlar.
<laughs>
Like atın.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer birlikte görmüş olduk. Çok fantastik, epic bir videoyla karşınızdayım. Yanımda burada kaslı mı kaslı Adanalıların kralı Bay Trolling var. Bay Trolling hoş geldin.
Hoş bulduk kanka, ne haber?
Bay Trolling.
Nasıl gidiyor?
<laughs> Şimdi ya teşekkürler, teşekkürler.
Eter misin? Al al. Kas yaparsın.
Eyvallah, teşekkür ederim. Yani diğer tarafta da burada default bir tane.
M M A dövüşçüsü Baby var. Artık yuvarlak görüyorum. Lütfen şu botu kırın.
<laughs> Ya bu Bu arada arkadaşlar bunu bunu ikinci kere çekik videoyu.
Her şey yuvarlak gözüküyor kar oyunda. Bana vurma, bana vurma.
İlk videoda bir problemler yaşandı. Aynı şakayı ikinci kez yapıyor. Hemen ifşa alırım seni işte öyle. Ya.
<laughs> Ne oldu?
Ya.
Evet.
Ee,
<laughs> Ya.
Evet. Sen şimdi nane
sökerim sandın acılar. Pardon.
Ya sök.
yemedin mi? Sen nane yemedin mi?
A ya adam olacaksın.
Merhaba.
<laughs> Bu yine mi
Evet.
Tepene, te, tepene kafanıza indi.
süslü? Arkamı bir döndüm, <laughs> biri uçarak üstüme geliyor.
Abi Serkan abi gel yarış.
Kanka hadi yarışın
Hadi.
Gel.
bakayım. Yarış.
Üçte başlar gel.
Hadi ben de yürüyerek, ben de yürüyerek geleceğim.
Vın vın bak. Bak Burak ara gaz veriyorum bak. Vın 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 vın.
Kanka Sercan solladı gidiyor yalnız.
Nı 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 nı.
Two hours later.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Bak bak bak.
Tokyo Drift kavga.
Bakın şimdi. <laughs> Şimdi arkadaşlar bugün şöyle bir şey yapacak. Bunlar giderken ben anlatayım.
Zombi geliyor arkamdan.
Baby mod var. Direkt böyle baby mod. Bunun modu işte.
Benim modum var arkadaşlar, o yüzden buradayım.
Bunun modu.
O yüzden video like yorum.
Bebek modu var. Aynen öyle. Böyle beş bin like falan gelirse çok çok seviniriz. Oy benimkine bak, benimkine. Zınk zınk. Oo bir dakika, ne yapıyor bu? Bir de az bir yap.
Kanka ben düşünce gözünü kırıyorum. Gözünü kırıyorum.
Hayır bir dakika bir dakika bir dakika. Az bir daha yap.
Yorum hazır mısın?
Yap.
Kanka o Adanalı olduğu için kafası zımpara onun.
Oha oha.
Durmadan kırdım.
Kanka bu adam ne
Kanka
Arkadaşlar ben biraz
yapıyor?
büyüyle de kırabiliyorsun bu arada Burak.
yoruldum.
Yap bakayım.
Bak şimdi.
Arkadaşlar ben biraz yoruldum.
Onda buganda, şuganda, buganda, oranda, buganda, odun da.
Aa, bayılıyorum.
İzle.
Arkadaşlar bayıldım.
Bak. Teşekkürler.
<laughs> Bunu değil ki arkadaşlar. <laughs> Bay Trolling Bey gelirseniz size yeni bir saç stili sunacağım.
Gördünüz mü abi? Merhaba Bay Trolling Bey.
<laughs>
Kapıyı açar mısınız?
Say <laughs>
Merhaba. <laughs> Merhaba. Hoş geldiniz.
Aç lan kapıyı. Ay elim kaydı.
Ya yine mi başladık?
Ya var ya kardeşim.
La oğlum bir bebek modun özelliklerini gösterseydik ya. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar mod benim modu ya eklediğiniz zaman direkt otomatikman oyuna ben geliyorum.
Düşüyorum. Ha, sen mi?
<laughs>
<laughs> Spamlanıyor değil mi böyle?
Oğuz, Oğuz'um kanka epeydir.
Spamlanıyorum böyle drift atıyor kanka video boyu.
<laughs> Şimdi arkadaşlar modda şey var işte, her şey böyle çok basit, inanılmaz basit. Mesela bakarak böyle şeyler kırabilirsiniz. Bakın hiç hareket etmeyeyim.
Kanka aşağıdan kıramıyorsun. Üste çık. Hayır kırabiliyor muyuz pardon.
Za.
Bana mı öğretin acaba? <laughs>
<laughs> Aha burada bir sürü yıldız var.
Bu arada bu arada bu şeyi modu Bay Trolling'den çaldım.
Burak.
Şey açıklamaya koyarım inşallah. Açıklamaya koyar mıyız Bay Trolling Bey?
Oğlum susun, çok sinirliyim bak.
Ee, koyarız ama plugin arkadaşlar. Bu server'a kurmanız lazım.
Plugin'miş arkadaşlar. Server'a kurarsanız kabul oluyor.
Aa! Ya birader yapma be.
Kanka artık yeter baby. Yeter yani.
Burak, Burak al sana gülü, gül hediye ediyorum al.
Tamam bir dakika abi.
Hem de Wither gülü. Şu an kendimi çok değerli hissettim.
Tamam. Burak bir şey söyleyeceğim sana.
Hı.
otuz dakikalık video aldım ya.
Şimdi bir berber bir berbere ne demiş?
Gel beraber.
Yok yanlış. Gel bir tane tavuk öldürelim demiş.
Ne? Gel bir tane ne?
Nerede tavuk? Burada gel.
<laughs> Kanka otuz dakikalık Wither zehri
Abi şu tavuğu öldürün artık.
Tavuk burada ha.
geldi. Bu ne zaman düzelecek?
Kanka o, <laughs> otuz dakika olduğu zaman.
otuz dakika sonra bol. Arkadaşlar dert etmeyin, hepsi kontrolüm altında. Ben şimdi game mode'a geçip sizi besleyeceğim.
Bana süt ver, süt.
Tamam geçiyorum game mode'a. Aslında geçmeyecektim de kıyamadım yani. Çok masum baktım.
Geç. Kanka çok kötüyüm baksana. Ha başka ne vardı bu arada özelliklerde?
Tut. Tut.
O teşekkürler.
Gel beraber bir tane tavuk öldürelim demiş işte berber berbere. Sen berberi dinlemiyorsun ama.
Kanka bu daha game modu geçecek de süt alacak da bilmem ne yapacak.
Yalnız verdim bile ben çoktan.
Verdi kanka. O da verdi. Aynı anda verdi.
Ben verdim bu arada.
Aynen ilk Sercan verdi herhalde. Bir şey diyeceğim.
Evet o yüzden en iyisi benim. O yüzden video like at.
Kanka bir şey diyeceğim. Bunu öldürünce ne oluyor? Aa bilmiş lan.
Lan in lan arabamdan.
<laughs> Arabayı katli.
İn lan arabamdan.
Arabayı katletmiş lan, in. Aşağı in lan.
Ha, ha bak gördün mü?
Kanka bu arada bak sen şey aldın
Al kanka bu bir
Ha.
mı? Kazma falan aldın mı?
özellik. Bunu bilerek yapmıştım boy.
Gazma falan yok, hiçbir şeyim yok. Bay Trolling Bey
Tamam.
Baba baba.
kasılıyor orada. Nerede Bay Trolling Bey?
Serna abi dur dur Serna abi, Serna abi onu sakla onu sakla onu sakla onu sakla.
Gel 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 buradayım.
Hayır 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 hayır.
Burak git ta, ta şey yap, kazma yap.
Bay Trolling Bey please. Aa gazma. Lan lan.
Za
Ya Uğur aldı ya.
Lan.
za za.
<laughs> Sen çok yüzsüz bir adamsın.
Tamam ya tamam tut ya tut tamam al.
Bak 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 bırak bak.
Ha, az bir oğlum oy.
Pat. Eşyaları düştü. Al al.
Lan ne yaptın sen?
<laughs>
Ya basitti basitti.
Tamam ya burada. Şimdi bu arada şey de söyleyeyim. Böyle arkadaşlar yenecek hayvanları öldürdüğü zaman bir tane daha geliyor. Bakın gördüğünüz gibi böyle sürekli doğuyor bunlar. Ondan sonra zombilerde falan bir şey oluyor mu? Onu deneyebilir miyiz?
Yok deneyebiliriz abi, ben çağırıyorum.
Deneyelim. Bakın bir kaybedeceğimiz bir şey yok zaten.
Al kanka zombi zombi.
Evet, bebek modu olduğu için.
Hiçbir, hiçbir canlı yaklaşamıyorsun kanka sana.
He.
Ha aynen kanka bak bunun olayı ne biliyor musun? Gördüğün gibi ölüyorlar.
Gördüğün gibi mi?
Ve eşyalar da düşüyor mesela kanka.
Gördüğün gibi mi?
Evet bak şimdi Burak sen orada kal.
Bakmayın bir, ben de bakmayacağım. Yere bakın.
Bakma kanka dur dur ben şimdi zombi getiriyorum.
Nereye getireyim oğlum? Göremeyim ki.
Bak kanka arkanı dön arkanı dön bak oraya. Kafayı kaldır
Baktım.
Yürü işte kanka yürü.
bak.
yürü.
Ne bakayım? Ne bakıyorsunuz?
Bak.
He hayırdır? Bana mı vuracaksın he? Siz kim? Bakın.
Bak gördün mü?
Pıt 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 pıt.
Varlığımla dehşet salayım arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Dosta korku düşmana güven veren Burak Kuloğlu.
Nope diyor bak hepsi gördün mü? Hepsi yok oluyor.
Obsidian bir al bakalım. Başka ne vardı? He arkadaşlar bir de şeyler var. Böyle mesela yaptığınız graflarda hep böyle şey geliyor. Nasıl denir lan ona? Aa bak nedir bu? Bu niye bu kadar büyük?
Enchantlı geliyor ya basit.
Ha her şey enchantlı geliyor.
İşte
Bakın şimdi. <laughs> Bu niye harbi niye o kadar büyük o?
tam birazcık da Allah.
Bak. Bakın gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi böyle şeyler gelebiliyor.
Ya biraz ne kırıyorsun be?
Gidelim mi? Nether'a mı gidelim?
Aynen <laughs> nereye gidiyorsun
<laughs>
Gel gel Nedir'e gel.
kanka?
Çok hızlı bir başlangıç oldu beyler. Nasıl bir şey?
Selamünaleyküm.
Mesela ben yanayım mı kanka?
Merhaba.
Yanayım mı?
Merhaba.
Gel kanka.
Dur dur dur.
<laughs> Merhaba.
Hey hey bir saniye. Bir... Aa!
<laughs>
İşkencesi.
<laughs>
Sayın Burak Kuloğlu.
Kapıyı açar mısınız beyefendi?
Sen kapıyı açar mısınız efendim? <laughs>
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Açın lan kapıyı.
Bugün ölmeyeceğim. Şakaydı.
Merhaba. <laughs>
Bir şey, ben ölmüyorum ki.
Ölmeyeceksin. Aa bu, Burak.
Burak ne haber kanka?
Burak bu arada bunlar obsidiyene dönüşecek kanka.
Ben ölmeyeyim ha bu arada.
Bak. Bak obsidiyene dönüşüyorlar, gördün mü?
Aa ölmeyeyim diye yani. Şöyle gittikçe.
Aynen bak normal yürü kanka. Lan ne oluyor?
Aa çok.
Şimdi bir daha gel, bir daha gel, bir daha yürü.
Kanka Pigman'a vurunca ne oluyor? Aa tek iyiler.
Hiçbir şey. Ha.
Kanka bunlar yok oluyor direkt, yok oluyor.
Yo yok oluyormuş.
Sana hiçbir şey, sana hiçbir can
Siz hayırdır la, siz kimsiniz?
Bak geliyorlar.
yaklaşamıyor.
Çok iyiymiş kanka lan mod. Arkadaşlar yeni başladıysanız veya böyle trolling bir şeyler yapmak istiyorsanız böyle indirebilirsiniz.
Abi yeni oyun bak. Kanka bu mod ne modu biliyor musun? Şimdi mesela ben yeni başladım ya, sen bana oyunu öğreteceksin.
Evet aynen aynen. Aynen öyle.
Tam o mod.
Aynen öyle bu arada. Ki Minecraft'a başlamayan yani belki default arkadaşınız vardır, ne bileyim siz yeni başlayacaksınızdır. İndirin oynayın en basiti.
Burak gel bakayım buraya.
Oo kanka çok fena. Allah.
Gir bakayım.
Ben yalnız bir sağa gideyim bir sola gideyim ha.
Allah ne oldu?
Vallahi bak.
Gel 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 gel.
<laughs> Evet. Oo çok eğlenceli lan.
Açıyoruz abi yolu.
Oğlum çok güzel.
Aç yolu, aç aç.
Aç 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 aç, yanındayım ben de. Devam et devam et devam et. Durma durma.
Kanka hemen hızlı yol açma taktiği, çekilin. Aynen öyle.
<laughs>
Tamamdır.
Kaz ekip tamamlandı.
Evet ben kaldım burada. Bir tane de ben patlatayım.
Aa havaya uçtum.
Serna abi teleportla Serna abi. Gel abi.
Evet. Şimdi nereye gidelim?
Neredesiniz?
Alandayız. Aa sandık buldum. Aa içi boş lan bunun.
İçi boş oluyor mu öyle?
Artık patladı.
Bak ya geldi geldi patlattı.
Ga başka ne var?
Neyse tamam arkadaşlar, ben normal.
Mesela başka ne var? Aa gaz var, gaz var. Gaz ne oluyor? Gaz ne abi? Onu da bakalım.
Kanka o da ölüyor.
Kanka dene bakayım şansını.
Nerede gaz? Göremeyeyim kanka.
Tamam ben sana çıkartayım, hiç uğraşma.
Beni götür.
Neredesin Burkaz'ım? Ha dur dur gel teleport atayım.
Kanka buradayım.
Bekle, hareket etme, çekiyorum ben seni.
Çek beni.
Kanka koyuyorum.
Evet.
Bak koydum.
Siz kimsiniz lan? Oğlum bu hayırdır? Sen ne yapayım?
Biraz
Gel lan tam.
Kanka
kaslarım geçirmiyor bu arada.
vurun bakayım.
Blazer de var.
Benim kaslarım şey geçirmiyor bu arada Burak, haberin olsun da.
Gasların damage geçirir mi? Bakalım.
Ee, bak.
Oy oy tankla beni, tankla.
<laughs>
Kahramanım benim, kahramanım.
Geçiyormuş bu arada.
<laughs>
Kahraman öl bakalım.
Helal olsun.
Hop hadi bakayım.
Kim bana arkadan vurdu?
<laughs>
Gördüğün gibi.
<laughs>
Kanka çünkü bunu hak ettin. <laughs> Çayımdan bir yudum aldığıma göre devam edebiliriz. <laughs>
Ben de de ölecek acaba.
Tamam Burkay gel gir.
Adam kendini öldürdü benim şey duyunca. <laughs> Çay sesini duyunca.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Oğlum yalnız siz burada bayağı öğrenmişsiniz ha bak.
Kanka ortam güzel gözüksün diye yaktım, pardon.
Yak yak biraz yak. Yak yak.
Bak abi hizmete bakar mısın, yemin ediyorum.
Yak yak aferin.
Bak bak.
Öyle yakacaksın işte.
Hatta dur Serna abi oraya hazırlasın kanka, sen de birazcık etrafı Entlerini buraya hazırlıyoruz kanka, gel bak.
Nerede? Ent nerede? Ent nerede? Şey. Her fırsatta çay içeyim yalnız.
<laughs>
<laughs> Kanka dur yapma lan onu, niye yapayım?
Abi
Birader ne gerek var, ne gerek var ona ya?
kanka güzel gözüksün diye.
Güzel gözükmesin, ben istemiyorum. Kanka koy. Oo!
Merhaba.
Selamun aleyküm.
Hadi bakalım son yaptık.
Direkt girdik.
Abi gel gel gel.
Çıkarın dragonu getirin.
Gel.
Benim önüme yol yap. Yol yap.
Gel gel gel.
Aferin sana. Aferin yap.
Geliyorum lan. Geliyorum lan.
Aferin size.
Önüme yol yap. <laughs> Senin ne lan?
Geliyorum lan.
Hayır.
Tamam. Tam Burak'tan kurtulduk. Gelin abi.
Oğlum düşmeyeyim ki. Bak bak bana bakın.
T P bak.
Bana bir bakın, T P atın bak. Oğlum beni niye kurtarayım?
Gel kurtardım seni. Kanka
Ben
Dünyadan aşağı
bakamazsın ki sana.
kurtulum ben kurtulmak istemiyordum ki.
düşmedik bu arada cidden.
Git atla lan o zaman aşağı.
<laughs>
Burak bir de bu arada bir dahakine de senin dünyadan aşağı atacağız, haberin olsun.
Adamı kurtarıyoruz yanına koy. Aynen.
Nasıl lan?
E ölmüş bu.
Kanka bu ölmüş.
Abi bir dakika. Tamam hiç, hiç önemli değil, rahat olun. Ben de iş.
Kazandık. Bitti. Kolaydı. Arkadaşlar Minecraft'ı bitirdim ben.
Evet arkadaşlar biz de bitirdik.
Hop selam.
Hep beraber <laughs> bitirdik Minecraft'ı. Bu ne?
Bitmedi bitmedi bitmedi. Bakın.
Bu ne geldi? I will destroy you. Nerede oğlum? Oo ne haber lan? İyi de ben bu yumurtayı çaldım ki. Biz niye oynuyoruz şu an? Ne haber lan? Ben bitirdim oyunu kanka daha uçuyorum. Niye buna?
Kanka oyun baby modda olduğu için, oyun baby modda olduğu için bu delikler falan var bu arada.
Kanka bu saatten sonra oyunun bir anlamı yok.
He, işte böyle bu da. Oğlum bu ölmüyor ki baby. Evet onu denemedik lan. Buraları kırsak gelir mi? Arkadaşlar bir de işte normal böyle survival'da çimleri falan kırınca şey geliyor. Nedir bu?
Şimdi şey taş taş taş. Kanka gel sen bana şimdiden.
Ha daş daş işte aynen. Hop T P by trolling. Götür beni aşağı götür.
Tamam abi hadi bakalım aşağıdayız.
Ben görüyorsunuz arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar yaparsınız.
Lapis falan çıkıyor gördüğünüz gibi. Ama üstümü kapatmasaydı iyiydi. <laughs> Tamam şöyle.
Tamam kanka açıyorum o zaman. Al.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Baksana bak tipe bak.
Arkadaşlar üstümü açtıydınız ama siz bilirsiniz yani.
Peki by trolling'i trollemem yok mu?
Kanka asıl ben sizi trollüyorum, haberiniz olsun.
Allah Allah niye öyle oldu ya? Ben farklı bir şey sandım.
Arkanıza sakın bakmayın.
Farkındayım ben.
Peki Burak sana sana şunu gösterecek bak, daha onu göstermedik.
Ne kanka göster.
Gel bakalım Burak mesela. T
Burak yanmaya
Direkt geldim kanka.
P Burak.
çok yakın.
Kanka atla buradan aşağı.
Zınk.
Hadi bakalım rahatlama sensin.
Ne oluyor? Ölmeyeyim. Ha tamam, Ent'te de bu oluyordu işte şey.
Niye? Gördüm gökyüzünden geri düştü.
Evet bu çok iyi. Harbi çok iyi. Kanka o zaman yok mu? İzle baby bak şimdi. Bunu sana armağan edeyim. Bak şimdi. Bu kimin de? Aa yo yo bunu Sercan By Trolling'e armağan edeyim. Bak şimdi izle ben şuraya nasıl? Şuraya atabilir miyim beyler sizce?
İyi.
Atarsın.
Bak şu üstte Sercan senin yaptığın yere atabilir miyim?
Atarsın kanka, niye atamıyorsun?
İki tane hakkım olsun ama. <laughs> Tamam mı?
Tamam at bakayım.
Şu bir. Çok yakındı. Çok yakındı.
Bak bak. Şş, Burak buraları
Bu da iki.
Kardeşim hareket öyle değil yalnız.
keser. Aynen aynen aynen.
Oy!
Aferin lan.
Vallahi fenayım.
Kardeşim hareket öyle değil yalnız, haberin olsun da.
Siz böyle bakayım. Nasıl? <laughs> Tiplere bak.
Gel bakayım birader, hayırdır birader.
Öyle kardeşim hareket.
Sen bize laf etmişsin birader.
Ha, hayırdır?
<laughs> Tiplere bak.
Ha?
Ha, gel buraya gel, kaçma. Nereye gidiyorsun?
Bir dakika, bir durur musun? Bir sakin. Heh tamam.
Ne, nereye gidiyorsun, kaçma.
Bu da böyle, bu da böyle çok garip fantastik bir video oldu.
Gel buraya.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle yani takıldık. Yani gidip indirebilirsiniz. Tam da
Yani
Bırak, bırak,
konuşamam şimdi.
arkadaşlar şu üçlü de, şu üçlüden düzgün video bekliyorsanız dislike atın yani.
bırak, bırak. Bırak bak uzakta dur bak şimdi, şu an senin için çok güzel bir şey yapacağım bak.
Bak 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 bak.
Hazır mısın?
Adamın ismi By Trolling. Bak şimdi. Adamın ismi By Trolling.
Hazır mısın? Geliyorum.
Evet.
Ya bırak. <laughs> Baby, dur. Like atmayanları yemeğe geliyorum arkadaşlar. Like atın.
<laughs> O şekilde arkadaşlar like atın bu arada. Şöyle dört bin like falan gelirse çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.
City nights, I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.